Kaliteli yaşam nasıl olmalı? Kaliteli bir yaşam için nelere dikkat edilmeli? Teknolojinin gelişmesi sağlığımızı nasıl etkiliyor? Kaliteli yaşam hakkında merak ettiğiniz her şeyi Belgin Aksoy canlı yayında sizler için açıklıyor. Az sonra.
Efendim, Sağlık Zamanı tüm hızıyla canlı canlı devam ediyor. Biliyorsunuz burada haftalardır, hatta senelerdir program yapıyoruz ve bu programlarda sağlık kadar estetik ve güzel yaşamak üstüne de konuşuyoruz. Şimdi bugünkü konuklarımızdan Belgin Aksoy Hanım stüdyomuzda bize kaliteli yaşamanın sırlarını anlatacak. Belgin Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Aslında sırlarınızı paylaşmanızı en çok bekleyenlerden biri de benim. Ee, zannediyorum izleyicilerimiz de bize katılacaklardır. Ee,
Yeterince dikkat etmiyormuşsun gibi. <laughs>
Çok sırra ihtiyacınız yok gibi gözüküyor.
hayır, şundan dolayı hakikaten ben e, inanın var. E, çünkü <laughs> bazı şeyleri kendinizden memnun olduğunuz zaman onların devamını da getirmek lazım, korumak lazım. E, ve her bilgi aslında size bir şeyler katıyor, katıyor. Gerçekten de Sağlık Zamanı izleyicilerimiz de e, katılacaklardır. Öncelikle ayaklarınıza sağlık diyorum. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Çok hoş görünüyorsunuz.
Çok mersi.
O yüzden sırlarınızı merak ediyorum.
Siz de öyle. Çok teşekkürler.
Şimdi biz sağlıklı yaşam deyince <clears throat> aslında ilk olarak aklımıza ne gelmesi lazım? Tabii ki güzel çok önemli ama sağlıkla nasıl bütünleştirebiliriz bunu?
Şimdi ben bir sağlık insanı değilim. Ben bir turizmciyim her şeyden önce. Onu belirtmek istiyorum ki. Ee, ama kendisine çok dikkat eden, hayatı seven, kendini seven bir insanım.
Çok önemli.
Dolayısıyla en burada verilecek sır olarak bakmıyorum ben. Ee, atalarımızın da yıllardan beri, yüzyıllardan beri yapmak, yapmış olduğu, bizim hatırlamamız gereken bazı önemli belli başlı noktalar var. Hani hiçbir şekilde Evreka gibi ben buraya çıkıp ben böyle böyle bir sırlar buldum ve şimdi bunları yapıyorum, böyle bir mucizeyi gerçekleştiriyorum gibi e, ahkam kesmek istemem.
Esas.
Yapmamız gereken tek şey aslında neler yaptığımızı, önceden bize nelerin iyi geldiğini hatırlıyor olmak. O da ilk önce kendini sevmekle başlıyor. Kendini, kendinle mutlu olmakla başlıyor. Sabah kalkıp ayaklarımızı yere yataktan bastığımız an itibariyle mutlu olma kararını vermiş olarak güne başlamak. O gün için bir insanın amacının olması. Ee, ki akşam yatağına yattığında, başını yastığına koyduğunda o günkü amaçlarını eğer ki yerine getirdiyse çok daha iyi bir uyku uyuyacaktır. Ama hiçbir amacı yok idiyse o zaman bugün de böyle bir gündü işte, geldi geçti gitti. Dünden de bir farkı yoktu. Yarının da bugünden bir farkı olmayacak düşüncesiyle geçen bir yaşam, boşa geçen bir yaşam olur diye düşünüyorum ben şahsen.
Halbuki hayat çok güzel, öyle değil mi? Çok kıymetli.
Kesinlikle hayat çok güzel, yaşam çok güzel. Onun keşke e, kıymetini sağlığımızı kaybetmeden farkına varabilsek.
En önemlisi aslında bu belki de. Doğan Hocam, zannediyorum siz bir şey söyleyecektiniz.
Evet, ben izleyenlerimize de esasında hem bir duyuru yapmak istiyorum Belgin Hanım vasıtasıyla.
Sevgili Sağlık Zamanı izleyenleri, ben de esasında bunu çok yeni öğrendim. Şenay da galiba yeni öğrendi. Daha önceden bizim de çok <laughs> haberimiz yoktu.
Evet, ben de öğrendim.
Dünyada kaliteli yaşam günü var. Bu e, global bir isim olması hasebiyle Global Wellness Day deniyor. Ve bu ne mutlu bize ki bu bir e, Belgin Hanım'la beraber oluşmuş, Türkiye'den çıkmış ve bütün dünyaya yayılmış. Haziran ayının değil mi?
İkinci cumartesi.
İkinci haftası, ikinci cumartesi kutlanan, düzenli olarak kutlanan bir gün.
İkinci cumartesi günü.
E, bunun neye göre böyle bir karar aldık? Bugün nereden çıktı? Nasıl dünyaya yayıldı? Ve zannediyorum üç bin noktada dünya üzerinde aynı anda kutlanacak on iki Haziran'da.
En sevdiğim konu. Keşke çok <laughs> vaktimiz olsa da saatlerce anlatsam ama en kısa haliyle size anlatmaya çalışayım. Ee, dediğim gibi işim turizm ve wellness olduğu için iki bin on iki yılında çok e, basit bir düşünceyle internetin karşısında oturdum. Dedim ki acaba dünyada Wellness Day, yani iyi yaşam günü ne zaman ve nerede kutlanıyor? Bileyim de ben de o etkinliklerin bir parçası olayım. Fark ettim ki böyle bir gün yok. Gerçekten çok şaşırtıcıydı. Çünkü değer verdiğimiz, kıymet verdiğimiz her güne adanmış bir, e, her değer verdiğimiz her e, olguya e, bir gün adanmışken, yani Amerika'da e, mantar günü, çilek günü bile var.
Her olaya dair bir gün var gerçekten de. Gerçekten öyle.
<laughs> Evet, ama bir, bir yaşam gününün olmaması gerçekten çok şaşırtıcıydı.
Aslında en önemli şey belki de yokmuş. Eksikliğini fark etmişsiniz.
Sonra dedim ki o zaman biz kendi otelimizde bunu böyle bir iki yüz iki yüz elli kişilik bir davet verelim. Kendi içimizde bir kutlamaya çalışalım. Amerika'dan bir e, beslenme psikoloğu getirdik. İşte çeşitli seminerler yaptık. E, yoga vardı, e, pilates vardı. E, nasıl daha sağlıklı beslenirizle ilgili seminerler düzenledik. Ücretsiz yaptık bunu ama yine kendi misafirlerimizle, kendi içimizde, yani kapıların arasında kalmış bir organizasyondu. Sonra o günün sonunda fark ettim ki bazı insanlar dediler, ben daha önce hiç yoga yapmamıştım ama aslında yapabileceğim bir şeymiş bu. Galiba artık hani yogaya başlayacağım ya da daha önce hiç bir e, yeşil içecek içmemiştim. Çok tatsız tuzsuz bir şey olduğunu düşünmüştüm.
Halbuki çok lezzetli.
Aslında çok lezzetli, yapımı da çok kolaymış. Bunu artık her sabah kalkınca içebilirim. Oradan bir gün tüm yaşamınızı değiştirebilir diye bir slogan belirdi aklımızda. Ve e, Global Wellness Day'in e, sloganı bir gün tüm yaşamınızı değiştirebilir oldu. Ben buna şahsen çok inanıyorum.
Çok güzel.
Benim de yaşamım çünkü bir günle değişti ve ben e, bundan on yıl önce çok daha farklı bir yaşam şeklim varken şimdi çok daha e, kendini seven ve kendiyle barışık bir rahatsızlık geçirdim.
Bizimle paylaşma şansınız var mı o günü? Çok geçmiş olsun.
E, ve o bana böyle bir sen bir kendine gel bakayım <laughs> gibi bir uyarı oldu.
Bir sarstı.
Ama ben onu hep bir hediye olarak kabul ettim bana verilen. Çünkü genç yaşta e, bir rahatsızlık geçirmiş olmak bana gerçekten bir, bir lütuf olarak gördüm onu.
Ee, hani neden böyle bir şey oldu, ben niye böyle bir şey yaşıyorum diye bakmadım ama onun yerine bundan ne öğrenmem gerekiyor, ee, evren bana ne anlatmaya çalışıyor diye baktım ve çok şey öğrendim. Sonrasında da zaten ne yaptıysam hep böyle bir içimden beni arkamdan iten bir güç, bunu başkalarıyla da paylaşmalısın. Bu bildiğini saklamaya hakkın yok. Ee, insanların bundan faydalanması gerekiyor düşüncesi hep böyle <laughs> kulağıma fısıldandı. O fısıldandıkça da zaten işte konu beni böyle bir noktaya götürdü. Şimdi iki bin on ikiden iki bin on beşe böyle hızlı bir geçiş yaparsak o süre içerisinde çeşitli seyahatler, işte yüzlerce insanla olan konuşmalar, katıldığım konferanslar, e, wellness ve spa dünyasındaki network'üm de çok geniş olduğu için birçok kişiye konuyu defalarca ve defalarca anlattım. Derdimi anlatabildikten sonra da e, evet bekliyordum Global Wellness Day'in büyümesini ama ben bile şahsen bu kadar hızlı bir şekilde büyümesini beklemiyordum.
Şu an kaç ülkede var?
Şimdi Türkiye'de <laughs> sadece bir tek otelde kutlanan bir günken iki bin on ikide bugün yüz ülkede üç binden fazla noktada dünyada kutlanıyor.
Müthiş bir başarı bu.
En az tanındığı ülke Türkiye. <laughs>
O da artık daha fazla e, sağlık zamanı izleyicilerinden sonra tanınacak.
Genelde hani bir ülkeden bir e, konu çıkınca ilk önce kendi ülkesinde bir yayılır, ondan sonra dünyaya açılır. Biz biraz tersini yaptık. E, <laughs> şimdi en büyük amacımız bunu Türkiye'de de farklı şehirlere yaymak.
E, oluyor bazen bizim ülkemizde.
E, her yıl Haziran ayının ikinci cumartesi günü kutlanıyor e, İyi Yaşam Günü.
Önümüzdeki günleri de hatırlatalım mı yeri gelmişken?
Evet, şimdi bu yılda o on bir Haziran iki bin on altı Cumartesi günü Küçük Çiftlik Park'ta yapılacak. Ee, sabah saat onda başlayacak, akşam saat altıya kadar devam edecek.
Saat kaçta?
Gün içerisinde çok kıymetli katılımcılarımız var. Onların isimlerini paylaşmadan geçemeyeceğim. Ee, sevgili yazar Aret Vartanyan, Gerçekten Yaşıyor Musun isimli bir sohbet yapacak. Ee, yazar Şah Yaycı iyi yaşamanın sırlarını anlatıyor olacak. Nefes terapisti Nevşah Fidan Karamehmet, nefesini ve düşünce sistemini değiştir, yaşamın değişsin diyecek.
Çok önemli.
Nefes almamızı e, analiz edecek. Doğru nefes alıyor muyuz, almıyor muyuz? Nefes deyip geçmemek lazım. Hayat bir nefesle başlayıp bir nefesle sona eriyor.
Çok doğru.
İki nefes, e, yani ilk nefesle son nefes arasındaki bir melodidir hayat diye okumuştum bir yerde. Hakikaten de öyle. E, yoga eğitmeni Cem Akcan'la açıyor olacağız zaten günümüzü. Sonra Zumba eğitmeni Ayşegül Demirsoy, geçen sene de Maçka Parkı'nda yapmış olduğumuz Global Wellness Day etkinliğinde onun <laughs> bir fan grubu var. Bir fan grubuyla birlikte geldi.
Çok hoş.
E, Pilates eğitmeni sevgili Murat Berkin bizimle birlikte olacak. Yaşam koçu Yeliz Rüzgar, İlham, Enerji, Dönüşüm isimli sohbetini yapacak. Kişisel dönüşüm Danışmanı Sırma Bel'in Tibet Çanları ile Ruh, Zihin ve Beden Akordu isimli sohbetini yapacak. Beslenme ve diyet uzmanı Dilara Koçak ve genel cerrahi uzmanı Profesör Doktor Murat Aksoy, İyi Yaşam için Değişim Zamanı isimli sohbetlerini gerçekleştirecekler. Oyuncu mentor Kaan Sekban Mutluluğa, ter, e, Mutluluğa Terfi Et isimli e, seminerini verecek. Dop dolu bir program. Akşam konserle kapatıyor olacağız. Akşam üzeri saat işte beş buçukta başlayacak olan konserimizle kapatıyor olacağız.
Çok güzel.
Halka açık ve ücretsiz olduğunun altını çizmek istiyorum. Herkes davetli. Buyurun, bir şey söyleyecektiniz.
Evet, biz süremizin evet.
E, sizin sözünüzü bitirdikten sonra e, söyleyecektim.
Peki. Ee, herkes davetli. Şöyle ki burada bu sene bir e, konsept, bir konsept belirledik. Yani wellness'ın, iyi yaşamın herkes için olduğunu, wellness for all diye.
Çok önemli gerçekten de.
Çünkü bu sadece Türkiye'de değil, bütün dünyada böyle bir algı var. Wellness, iyi yaşam bir lükstür. Sadece belli bir sosyoekonomik e, sınıfında olan insanların ulaşabileceği bir şeydir diye.
Herkes için
Biz bunun böyle olmadığını anlatmaya çalışıyor olacağız.
Et, etkinliğin de herkese açık olduğunun altını çizelim. Çok affedersiniz, araya girmek
ve ücretsiz olduğunu.
Buyurun.
zorundayım süremizin sonuna geldiğimiz için. Biz de inşallah on bir Haziran'da sizlerin yanınızda olacağız. Halka açık olduğunu, ücretsiz olduğunu bir kez daha biz de hatırlatıp altını çizelim. Haklarınıza sağlık diyelim.
Ayaklarınıza sağlık.
Sağ olun, çok teşekkürler.
Gününüzün kıymetini bilin, hayatınızın kıymetini bilin diyoruz. E, efendim çok teşekkürler, ayaklarınıza sağlık.